Niye karanlık bura?
Anne, anne. Ben dövme istiyorum.
Ne dövmesi annem? Dövme yok ki.
Dövme var. Biz kendimi almıştık.
Can dayınla mı aldınız? Ne zaman? Hani? Efe, Can dayı mı aldı sana bunu?
Evet.
E peki tamam da dövme zararlı bir şey bilmiyor musun anneciğim? Ha? Ama bir dakika gel, bir dakika gel bir. Efe, bir yanıma gel. Dövme zararlı bir şey biliyorsun değil mi? Annem cildine zararı var. Heves ettiysen bir defalık yapalım ama bir daha yapmak yok, tamam mı? Ver bakalım şu dövmeyi.
Gumball'ın dövmesi.
Bu Gumball'ın, bu Gumball mı oluyor? Hangisi Gumball?
Gumball bu.
Ha, bu Gumball, bu ne?
Bilmiyorum.
Bunun adını çizgi film mi bu?
Hı hı.
Bakalım nasıl yapılıyormuş. Ne diyor biliyor musun? Dövmeyi kesin. Koruyucu jelatini kaldırın. Dövmenin önünü temizlenmiş cildinize yapıştırın. Islak bezle yirmi otuz saniye dövmenin üzerinde bekletin. Kağıdı yana doğru kaydırarak çıkartın. Kurumasını bekleyin. Çıkar.
Tamam, elimi yıkayıp geliyorum.
Elini yıkayarak olmaz. Ellerin kuru olacak. Gel buraya. Bize bir makas, bize bir makas, bir de ıslak bir selpak lazım.
Benim ellerim kuru. Islak bir sayfa.
Evet. Islak mendil de olur ama ıslak mendili getir bak ne yapalım biliyor musun? Nereye? Efe nereye? Deli çocuk. Ön- önce bunu bir, birazcık ıslatması lazım ama. Abi nerede oğlum? Nerede abi? Git abiyi çağır Emir. Koş abiyi çağır oğlum. Efe! Anneciğim neredesin? Geldin mi? Hem makas getirdin. Ver ben önce bir keseyim onu anneciğim. Hangisini yapmak istiyorsun?
Gumball.
Bunu mu? Büyüğü mü küçüğü mü?
Küçük.
Küçüğü yapacağım.
Emir'e ne yapalım? Ona küçüğünü yapalım.
Hayır annem hayır, o bebek ona hiç olmaz. Dur ben şunu keseyim bir.
Hı.
Tamam, bunu kestik. Üstündeki jelatini çıkartın diyor. Jelatin nerede?
Bu ne?
Üstündeki jelatin nerede? Efe?
Bilmiyorum.
Üstün, ha, üstünde jelatin var. Dur ben onu da çıkarayım annem. Tamam, üstündeki jelatini de çıkarttık.
Ay.
Efe, şimdi hangi eline istiyorsun? Getir bakalım. Senin görebileceğin tarzda mı böyle yaptığında biz mi görelim? Sen kendin görmek istiyor musun böyle eline baktığında? Böyle baktığında görmek istiyorsun öyle mi? Gel bak şimdi. Getir elini. Tamam, bunu böyle yapıştırdık. Ama ne yapman lazım biliyor musun Efe? Şu ıslak mendil var ya, onu git biraz suda ıslat. Öyle gel. Hiç dokunma, tamam mı? Hadi.
Bak hala gelmedi. Kesin kendi kendine yapıyor. Efe! Anneciğim. Ne- Gelmedin hala. Efe kendi kendine mi? Ver bakayım. Islattın mı güzelce? Çekil bakayım, çek elini. Hah, bu koy elini şuraya. Ah!
Aha.
Efe! Nasıl oldu?
Gumball gücü.
<laughs> Beğendin mi?
Emir bak.
Getir bakayım elini, getir.
Emir değil. Hediye Emir'de.
Dur bakayım.
Gumball.
Dur ben göremiyorum tam, niye? Ay. Ya çok tatlı olmuş anneciğim.
Gumball'ın gücü.
<laughs> Beğendin mi gerçekten?
Dans zamanı.
O zaman hadi yürü hemen koş dayıya teşekkür et. Hadi bakalım sen de. Emir'in altını değiştireyim bari. Anneciğim hadi gel altımızı değiştirelim. Hadi Emir. Tamam altımızı değiştireceğiz şimdi. Al bakalım. Eyvah. Efe ıslak mendili unuttum annem. Koş içeriden al gel.
Ama sakın onun yemesine izin verme.
Yok annem vermem. Teşekkür ediyorum anneciğim, sağ ol.
Ama bunu kopardı koparacak.
Yok şimdi onun altını değiştireceğiz biz. Ver bakalım bunu seni haylaz seni.
Ah boğazı, boğazımı yırttı bu çocuk.
Hadi annem sen yemeğini ye. Aferin benim oğluma. Bu telefon ya. Burada mı? Yok. Burada. Yok. Nerede olabilir? Efe. Anneciğim. Anneciğim babanın telefonunu bulamıyorum. Sen bir ara bana getir tamam mı?
Tamam. Oyuncakların arasında. Yok mu? Yok. Yok. Sen mi aldın? Dur bakayım. Ha yokmuş ağzında da. Aha buldum. Burada. Neyse tamam. Neme vereyim onu? Bu.
Efendim Efe buldun mu?
Buldum.
Nerede bakayım? Neredeymiş anne? Ay teşekkür ediyorum anneciğim. Sağ ol anneciğim bir tanesi. Of, tuzsuz olmuş. Şimdi nasıl buna tuz getireceğim? Çok yoruldum ya.
Anne.
Efe'cim ya bir şey rica edeceğim. Çok yoruldum annem. Bana tuz getirebilir misin? Teşekkür ediyorum anneciğim. Çok sağ ol. Biraz tuzlayayım bari. Of çok yorgundum.
Tamam kardeşim gidiyorum.
Ne yapıyorsun orada anne? İnsene şuradan. Efe çabuk buradan iniyorsun hemen.
Emir'den kaçmak için buraya çıktım.
Emir'den kaçmak için mi? Emir ne yapıyor ki? Aa, bak sana bakıyor. Anneciğim sen yukarı çıkamazsın. Burası çok yüksek Emir bak. Baksana abi nerelerde? Çok yüksek. Sen çıkamazsın annem oralara. Tamam mı Emir? Abi de insin mi? İnsin mi annem abi? Oradan abisi insin. Abisi çok özledi seni. İnsene oradan. İn abisi in.
Benim, benim ayağım ezmeyecekse olur.
Sen, <gasps> senin ayağını mı eziyor? Bu çocuk seni seviyor. Aa, çığlık da atıyor. Bak sen şuna, nerelere gidiyorsun böyle? Abinin ayağını ezmek yok. Abi seninle oyun oynayacak. Abiyi üzme tamam mı Emir? Emir, abiyi üzmek yok tamam mı? Efe korkuyorum. Sanki üzer gibi görünüyor ama.
Tamam o zaman biraz burada kalalım.
Burada mı duracaksın böyle? İki katlı ranzanın üstünde. Ya oradan düşersen? Güzel mi orası?
Güzel.
Aa, çok rahat görünüyor.
Manzara buradan çok iyi.
Burası senin yeni mekanın mı?
İkinci mekanım dışarıda kartopu savaşı. Onun adı da Emir'den kaçış.
Emir'den kaçış mı? Gerçekten bundan kaçmalısın baksana. Oyuncakların nerede? Efe?
Vampir gibi.
Oyuncakların nerede?
Sarı poşet.
İstersen sana bir abur cubur şenliği yapabilirim.
Sarı gibiler var.
Aa, Emir niye çığlık atıyorsun anneciğim?
Aha bak eziyordu az kalsın.
Evet. Abiyi ezme oğlum arabanla. Yapma. Tamam abisi in, seni ezmeyecek. Ben garanti veriyorum. İn anneciğim.
İnmeyeceğim.
Oynamayacağım mı Emir'le artık?
Oynamayacağım.
Aa, küstün mü Emir'e?
Eve gidince de yatağımda.
Küs. Küstü abi seni. Nereye gidiyorsun sen yine? Buraya gel.
Emir.
Buraya gel. Efe tatil bitiyor.
Niye?
Ya çok üzgünüm ben de. Bir daha gelelim tamam mı? Her yer kar.
Ya bir gün daha burada kalalım.
Bence de baksana her yer kar burada. Çok güzel Kartepe. Ben çok sevdim burayı.
Kartepe değil.
Bakalım bir.
Kartepe değil bura.
Ay tepe.
Aytepe'ymiş bura. Ya çok güzel her yer. Efe bir daha gelelim buraya, tamam mı?
Tamam.
Bence gelelim. Evet hayır oynayacağız şimdi, tamam mı? Yanarsan aldığımız çikolataların hiçbirini sana vermeyeceğim.
Önceden oynamıştık biz.
Hepsi benim olacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık mı? Adınız?
Evet.
Soyadınız?
Başla.
Okula gidiyor musunuz?
Gidiyorum.
Kaça gidiyorsunuz?
Ee, anaokulu.
Anaokuluna gidiyorsunuz. Okulu seviyor musunuz?
Seviyoruz.
Seviyor musunuz? Kafa sallamak yok. Seviyor musunuz?
Aynen.
Aynen. Kardeşiniz var mı?
Var.
Kardeşinizin adı ne?
Emir.
Emir kaç yaşında? Sıfır yaşında. Emin misiniz? Kardeşiniz oyuncakları seviyor mu?
Seviyor.
Hangi oyuncakları seviyor?
Pepe'yi.
Pepe'yi. Başka sevdiği oyuncak yok mu?
Yok.
Emin misiniz? Kafa sallamak yok.
Aynen.
Aynen. Ee, peki okulda en sevdiğiniz arkadaşınızın adı ne?
Sen.
<laughs> Ama ben sizin okul arkadaşınız değilim. Okuldaki arkadaşlarınızın en çok kimi seviyorsunuz?
Ahmet Efe Arda.
Ahmet Efe ile Arda. Emin misiniz?
Aynen.
Aynen. Yanmamak, yanmamakta direniyorsunuz yani.
Yaptıramadım beni. Aynen.
Peki en sevdiğiniz yemek nedir?
Pizza, pizza,
Evet.
hamburger.
Hamburger mi seviyorsunuz? Pizza sevmiyor musunuz?
Seviyorum. İkisi de seviyorum.
En çok hamburgeri mi seviyorsunuz, pizzayı mı?
Hamburger.
Hamburger. Peki McDonald's'ta yemek yemekten hoşlanıyor musunuz? Sevmiyorsunuz.
Sert patatesleri.
Patateslerini sevmiyorsunuz. Anladım. En çok hangi rengi seviyorsunuz?
Um, turkuaz sarı.
Siyahı sevmiyor musunuz?
Siyah çok kötü.
Beyazı sevmiyor musunuz?
Siyah seviyorum.
Siyahı seviyorsunuz.
Beyaz zaten renk.
Çikolatayı kazanmak üzeresiniz sanki.
Oh!
Size bir tane en iyisi ben Ozmo sıkma çikolata verebilirim. Yarışmayı kazandınız.
Allah Emir.
Emir de uyandı.
Vışk!
Uyansın, uyusun anneciğim, uyusun, bırak. O zaman size çikolata borcum var biliyorsunuz değil mi? <laughs> Eli gitti.
Elini kırdım.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Ah! Kartepe'ye.
<laughs> Hadi bakalım.